Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Sicilya savunması Pelikan varyantından bir tuzak göstereceğim. Başlayalım. E dört, C beş, at F üç. Burada siyahların birçok alternatifi var gördüğünüz gibi. Farklı hamleler de denenebilir tabii ki. Ancak e, siyahlar at C altı yapıyor. D dört, C D dört, at D dört, at F altı, at C üç, buralar klasik. E beş. Şimdi E altı da yapabilirdi aslında. Ya da D altı, o da olabilirdi. E beşten sonra at B beş, D altı. D altı karesi çünkü ciddi bir sıkıntı altında kalacaktı. Baskı söz konusu olacaktı. Ve e, bu zayıflığı beyazlar rahatlıkla kullanabilirdi. O yüzden D altı yaptı ki vezirin de desteğiyle D altı karesi korunsun diye. Devamında da A altı sürüp bu atı kovmayı deneyecek. Ancak burada beyazlar at D beş yapıyor. Agresif bir devam yolu. Şimdi at D beşe siyahların alması iyi bir devam yolu aslında. E D beş. At B sekiz oynanılabilirdi burada. Ancak at E yedi yapması gerekiyor bu tuzağımızın olabilmesi için. C dört. C dörtten sonra siyahların at G altı, at F beş gibi alternatifleri var aslında. Çünkü burada şahı sıkıştı ve fil D yedi gibi bir hamle yapamıyor zaten. Çünkü beyazların atı D altıdaki piyona saldırıyor. Burada A altı devam yolunu tercih ederse siyahlar yanlış bir tercih olacak. Vezir A dört. Vezir A dörtten sonra D altıya olan baskımız daha da arttı. Daha bir kıymetlendi. Çünkü açarak şah çekiyoruz. Çifte şah ve mat oluşuyor şu an için. Ee, tabii ki A B beş alabilir rakibimiz. Şu şekilde. A B beş e, ve diğer alternatifler de var. A B beşe bakalım. En iyisi aslında bu. Vezir A sekiz. Şu an bir kalite önde kaldık ve beyazlar biraz daha avantajlı bir konum elde etti. Geri dönelim. Burada fil D yedi yaparsa eğer, şimdi de at D altı mat hamlemiz var.
Kolay bir mat oldu. Başka ne yapabilirdi? At ile oynayabilir siyahlar. Çünkü şahı kaçacak bir yer lazım. Mesela at G altı gelsin. At G altıdan sonra yine D altıyı alabiliriz. Şah E yediye de C beş ve şu an siyah şahın durumu çok kötü. Taşlarımız çok rahat bir şekilde gelişecek. Roku bozuldu ve rakip taşların gelişim konusunda ciddi sıkıntıları var. Bir de piyon aldık ekstradan. Merkezde bir geçer piyonumuz oluştu. Ve atımız da burada çok kuvvetli C beş piyonu sayesinde. Ve beyazlar çok iyi bir konum elde etti. Kazanç. Evet. Bu tuzağın da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.